Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim sevgili koçlar. Evet, sizin falınıza şimdi bakmaya başlayacağım. Neler var neler yok. Siz niyetinizi tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum tabii ki her zamanki gibi. Sevgili arkadaşlar, sevgili koçlar veyahut da yükseleni koç olanlar veyahut da partneri koç olup da merak edip dinleyenler. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Eğer abone olduysan da eline koluna sağlık. Minik ailemize hoş geldin diyorum. Sefalar getirdin, ellerine sağlık. Bu arada da tabii ki videoların devamı için arkadaşlar sizden tek ricam lütfen like'larınızı, yani beğenilerinizi unutmayın. Bu YouTube için çok önemli oluyor. Yani videoların devamını getirtirebiliyor. Eğer ki yeni kahve fallarından haberdar olmak istiyorsanız da böyle çan şeklinde bir ikon var. Oraya tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Evet sevgili Koç burcum, niyetini tuttuysan neyse halin çıksın falin diyelim mi? Diyelim hadi bakalım. Evet. Oo. Şöyle evirelim çevirelim bakalım neler var neler yok. Sevgili Koç burcum. Canım benim, hayatındaki sıkıntıları açmak için neler yapman gerektiğini tam olarak böyle bilmiyorsun. Yani kapana kısılmış gibi hissediyorsun. Yani içinde bulunduğun kötü durumlardan nasıl sıyrılacağın hakkında bir fikrin yok. Danışmak istiyorsun ama danışamıyorsun. Yani bu nedenle hani şimdiye kadar çok fazla acı çekmişsin canım benim ya. Yani bir konu üzerinde kendini o kadar yoğunlaştırmışsın ki değme gitsin. Yani yaşadığın yenilgiler seni yıldırmış artık. Yani böyle artık insanlara güvenmiyorsun. Ve hayata karşı olan hevesini kaçırmışlar senin. Yani dar görüşlü olmuşsun, korkak olmuşsun. Yani korkuyorsun, hayattan birazcık korkuyorsun. Ve olumsuz biri olman seni yenilikçi biri olmaktan alıkoyuyor. Çünkü sen o değilsin, sen öyle değilsin. Seni alıkoyuyor yenilikçi olmandan. Yani birazcık silkelen kendine gel, her zamanki söylediğim gibi. Peki aynı zamanda da burada bir evliliğin başarısızlıkla sonuçlanma durumu var. Yani iki yolun var ama bir böyle sarsılma durumu da söz konusu diyebilirim.
Hayatına bir çeki düzen vermen gerekiyor. Zor günler geçiriyorsun fakat her şeyin bir ilacı var. Yani yolların açık sevgili Koç burcu. Evet, devam edelim. Zor bir dönemden geçiş yapıyorsun dedim. Şu sıralar mesela kendini ifade etmekte zorlanıyorsun. Böyle haykırıyorsun haykırıyorsun, sanki kimse seni duymuyor. Bu nedenle insanların seni anlamadığını düşünüyorsun. Ve içine böyle kapanmışsın. Bak, üzüldüm şimdi. Yani maddi yönden yaşadığın zorluklar nedeniyle de işte bunlar seni çok etkiliyor. Çok fazla insandan böyle borç talep ediyorsun. Borç alacaksın ya da. Yani fakat bu borçları ödeyecek maddi gücün şu anda bulunmuyor aldıysan da. Ama onlar da karşındaki insanı birazcık şey yapsınlar canım. Yani durumumuz belli ülke olarak. Yani Azeri arkadaşlarıma da buradan kocaman selamlarımı da gönderiyorum. Maddi yönden böyle yaşadığın zorluklar yani birazcık kötü. Sık dişini desem bir türlü, yani ne yapacaksın desem birazcık sabır ne olursun Koç burcum. Biliyorsun seni çok severim yani Koç burçlarının da bende ayrı bir yeri vardır. Senin daha kötü günler geçirmene neden olacak ama işte. İş hayatında böyle dürüst olmayan kişiler var. Bu kişilere karşı da sen alçak gönüllülüğünü o kadar harika şekilde belli ediyorsun ki. Yani artık o kadar da alçak gönüllü olmanın şeyi yok. Böyle artık ya boş ver sen kendine bak demekten başka içimden böyle sana tavsiye vermek ne haddime düşmüş. O ayrı bir konu da yine de bu kardeşini birazcık dinlersen iyi olur diye düşünüyorum. Bir de böyle bir retro durumun var. Böyle eski günleri çok fazla özlediğin bir zaman diliminin içine gireceksin. Bu durum yani anın eskilerde takılmışsın kalmışsın ya. Bu durum anın tadını yaşayamamana neden oluyor. Yani eski zamanlarda yaşadıklarından elde ettiğin tecrübeler var ya. Yani şu anı da daha yaşanılır kılabilirsin. Onlarla ilgili hani geçmişteki birazcık tecrübe kazanmışsın. Hani geçmiş geçmişte kaldı denilen şeyleri aslında şimdi de uygulayabilecek durumdaysan uygula. Yani geçmiş bir tecrübedir sevgili Koç burcum. Eski arkadaşlarını ve ilişkilerini çok özlemiş olabilirsin. Yani bu durum genel olarak bakıyorum insanların zayıf anlarında başlarına gelir. Yani senin de aynen öyle olmuş. Kara bulutlar böyle zayıf anında yakalıyor seni. Eski arkadaşlarını ve ilişkilerinle ilgili tamam bozuş demiyorum, şey yapma demiyorum ama bu durum genel olarak zayıf anlarına geliyor işte. Eğer o anki hayatın karma karışıksa bir kaçış yolu ararsın.
Ve arayacaksın da. Bulacaksın da, o yol açık. En kolay kaçış geçmişe yapılan kaçıştır. Fakat yani şöyle de bir şey var sevgili koçum. Geçmişe kaçmak geleceğinin sorunlu olmasına neden olur. Yani geleceği görmen gerekiyor. Geçmişi tecrübe edip geleceğini böyle mihenk taşları gibi çatır çatır koyman gerekiyor önüne. Kendi güzel bir gelecek belirleyeceksin. Yolun var. İki tane bak burada çatallı bir yol gözüküyor. Kolay yolunu seçeceksin. O yol seni kendine gösterecek sevgili arkadaşım. Benden söylemesi. Şu gözlüğümü de bir düzelteyim. Evet. Sevgili Koç burcum. Yeni girişimlerde bulmak istediğin bir döneme giriyorsun. Hadi bakalım inşallah. Yani girişimlerin bu dönemde biraz daha atılgan olman gerektiğini söyleyebilirim. Yani çünkü kahve fincanlarında hep aynı yere bakar. Yani birbirinin takipçisi olur. Atılgan olacaksın. İçindeki değişim hissi harekete geçirmek için çok bazı adımlar atmak gerekiyor dedim ya, tam doğru zamandasın aslında. Bunun için doğru zamanı kollaman şart olmuştu ve o zamana giriyorsun. Sana bunun müjdesini verebilirim. Aksi takdirde olumsuz sonuçlarla karşılaşmak büyük ihtimal gibi duruyor. Ama doğru zamanda yaptığın atılımlar ki bu videoyu sesini duyduktan sonra işte o zaman başlamış oluyor. Aşk ve iş hayatın için de tüm bunlar geçerli. Yani birbirine bağlantılı dedim ya. Evet işte o aşk ve iş hayatı için de geçerli. Kendini daha fazla zaman ayırman gerekiyor mesela. Yani bırak başkalarının külfetli işlerini, kendine her zaman söylerim canım arkadaşım, canım Koç burcum. Her zaman önce kendine çalışmalısın. Yani kendini mutlu etmelisin, kendini huzurlu etmelisin. Yani başka bakın çocuğunuz dahi olsa. Senin kendine faydan olmazsa eşine, dostuna, çocuğuna nasıl faydan dokunabilir ki? Onun için diyorum yani bencillik yap demiyorum. Önce kendin. Hani herkes biraz bencil olmalı diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz ne dersiniz, düşünürsünüz. Kendine fazla zaman ayırman gerekiyor dedim. Yaşadığın sorunların en büyük nedeni işte ihmal. Hep ihmal, hep ihmal. Bir tembellik bir çökmüş sana. Ne olmuş sana yavrum benim ya.
Böyle bir mağara gibi bir yerde kapalı kalmışsın ama çok enteresan, bazı kahve fallarında enteresan figürler çıkar. Mesela mağaranın içinde balık görüyorum. Balığın içindesin sen. Yani Yunus peygamberimiz gibi. Yani bir çok güzel bir şey geçiş yapacaksın. Onun bile garantisini verebilirim sana. Fakat böyle ilk olarak sabit fikirlerinden kurtulman gerekiyor ve bir şeyi sabit fikire bağlamışsın. Yani dediğim dedik gibi söyleyebilirim. Kendinin farkına varacaksın. Sabit fikirlerinden kurtulmak için ilk adımı at artık. Hep böyle bak, fal bile senden ilk adımlar bekliyor. Geçmişi unutmadın. Kendi yeni bir gelecek yaratamazsın. Yani geçmişi bir unut birazcık. Hiç unutmuyorsan bir es ver, bir arka plana it. Yani burada sağlığın da söz konusu. Yani sağlığını ihmal ettiğini de söyleyebilirim yani. Burada şey yapma kendini. Bu şekilde devam edersen büyük sorunlar yaşayabilirsin. Benden söylemesi, Selçuk kardeşimden söylemesi ama Allah korusun diyeyim. Yani sağlığınıza ne olursunuz dikkat edin. Yani ne olursa olsun sağlıksız hiçbir şey olmuyor biliyorsunuz. İlişkilerini tekrar gözden geçirmen gereken bir evreye giriyorsun sevgili Koç burcum. Yani ilişki içinde olduğun kişi sana karşı olan saygısını ve sevgisini yitirmiş durumda. Yani onu da ihmal etmişsin. Senden kaçmak için doğru zamanı bekliyor. Bak bu çok önemli bir şey. Yani aranı hemen düzeltmen gerekiyor. Fakat bunun nedeni kesinlikle sen değilsin gözüküyor ama biri daha var. İlişki yaşadığın kişi yeterince olgunlaşmamış. Aman ben de korktum ya. Güvenilmez birisi aslında. Bu nedenle adımlarını daha sağlam atman gerekiyor. Ama bunun bir tarih şeyi var. Böyle daha yeni tanışanlar için de geçerli bu. Yani eskiden beri olmuş veya evlilerin olmuş şey değil. Seni dinlemiyor ve yapmak istediklerini yapıyor. Sorumluluklardan kaçıyor ve kendisiyle yüzleşmekten korkuyor aslında. Bu nedenle onu kaybetmek sana bir şey kaybettirmez. Yeni ilişkisi olanlar için söylüyorum bunları. Yalanlara ve aldatma olayları ile karşı karşıyasın. Haydi bakalım. Ne diyeyim, olayları iyi tartman ve aldatmayı da şey olarak algılamayın sevgili arkadaşlar. Yani illa başka biriyle birliktelik yaşamak olarak algılamayın lütfen. Onun için Ne derler bilirsiniz. Kendini ondan birazcık soyutlaman gerekebilir. Girişimde bulunduğun her işin ters gitmiyor olması senin ve böyle gergin olmana neden olmuş. Onun için sevgili arkadaşlar, yani bu kadar yeterli. Bak her şey yoluna girecek sevgili arkadaşım. Tabağında da çıkıyor zaten. Yani girişimde bulunduğun şeylerle ile ilgili, evle ilgili bir sıkıntın var. Yani ilişkinde eski heyecanını yitirmiş ve sıradan bir hayat yaşıyorsun. Bu durumun geçici olduğunu bilmen gerekiyor ama ilerleyen zamanlarda böyle istediğin gibi hayata kavuşacaksın. Oh! Vallahi şey yüreğime su serpildi sevgili arkadaşlar. Bu hayat seni yormayacak ve istediğin gibi gerçekleşecek. Ve çok güzel bir bomba. Yani bu senin sadece moralini düzeltmek için söylemiyorum sevgili koçlar ama parasal yönden refaha erişeceksin. Her şeyin bir ilacı var ya. Ama benim burada üzülmüş olduğum nokta ne oldu biliyor musun? Kendine karşı yaptığın haksızlıklar. Yani başka kişiler hep senin nazarında birinci olmuş. İlk ben dememişsin. İlk o demişsin. Sonra ben gelirim. Bu kadar fedakar olmanın, bu kadar şey yapmanın anlamı yok. Gerçekten yok. Bırak sen kendine faydalı ol sevgili Koç burcu. Ne diyeyim? Birazcık uzattım galiba şeyi de. Hiç moralini bozma. Hiç. Kapı gibi biz varız. Arkadaşlar birbirlerinize de böyle şeyler yazabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Like'larınızı asla unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Mesafeli kalın. Hoşçakalın. Maskeyi unutmayalım.